Selamlar arkadaşlar, haftalık hikaye final bölümüne hoş geldiniz. Haftaya bayram nedeniyle bu bölümden yok ama günlük hikaye short gelir kesin. Eğer bu video iyi bir like alıp iyi bir izlenmeye gelirse haftaya da bu seri gelir. İyi seyirler. Köydeki Koku Cinli Köy, final bölüm. Gece ağır ağır çökerken, sis Kurtluca köyünün üzerinde ince bir perde gibi yayılıyordu. Her adımda ayakların toprağa değdiği hissi, bir zamanlar canlı olan bu köyün artık unutulmuş bir mezarlık gibi olduğunu anlatıyordu. Evlerin kapıları, camları artık yıllardır açılmamış, rüzgarın uğultusundan başka ses kalmamıştı. Ancak o gece yerin derinliklerinden yükselen o eski koku tekrar yayılıyordu, İçine sinmiş, ruhlara işleyen bir karanlık. İnsanlar yıllar boyunca bu kokudan kaçmaya çalıştı ama şimdi kokunun ta kendisi, korkunun ta kendisi, köyün üzerine çökmüştü. Karanlıkta yürürken, kalbin derinlerinde hissedilen o ürpertici sızı, sadece toprakla değil, geçmişin ve geleceğin de karıştığı bir lanetin varlığını haber veriyordu. Sis içinde yollar birbirine karışıyor, sanki köy kendini yeniden şekillendiriyordu. Evlerin duvarları nefes alır gibi hafifçe titreşiyor, çatılar gökyüzüne doğru kapanıyordu. Adımlarının sesi, aniden yükselen uğultularla boğuluyordu. Her köşe, her taş sanki eski fısıltılarla doluydu. "Git, kalma, bu son gece," diye. Gözlerin sisin içinde parıldayan karanlık noktaları yakalıyor, ancak tam göremiyordun. Gözlerin büyüdükçe karanlığın içinde siyah bir delik gibi parlayan o gözlerle karşılaşıyordun, ürpertici, insan olmayan, sonsuz bir açlıkla bakan gözler. Muhtarın evine doğru yürürken, kapılar aniden açılıp kapanıyor, camlar kendi kendine çatlıyordu. İçeriden yükselen çığlıklar, lanetin sesiydi, "Kurtluca bizimdi, siz dokundunuz," diye haykırıyordu. O sesler, yavaş yavaş köyü tamamen sarmaya başladı. Gecenin içinde yankılanan feryatlar, yıkılmış evlerin duvarlarına işledi, orada bir zamanlar yaşayanların korku dolu anıları gibi. Bir anda, sanki zaman durdu. Her şey sessizleşti, sadece o karanlık gözlerin bakışı kaldı. Kalp atışların hızlandı, nefesin daraldı. O gözler, köyün derinliklerinden gelen lanetin taşıyıcılarıydı. Senin ruhunu içine çekmek için bekliyorlardı. Yalnız olmadığını hissettin, arkan dönünce sisin içinden karanlık figürler çıktı. Onlar artık köyün koruyucusu değil, lanetin taşınan parçasıydılar. Sessizce, yavaşça yaklaşıyorlardı. Korkun içindeki en derin noktadan yükseldi, kaçmak istedin ama yollar seni kandırıyordu.
Her adımda yer değiştiriyor, çıkış yoktu. Evler şekil değiştiriyor, kapılar sonsuz bir labirente açılıyordu. Sis içinde kaybolurken, bir çığlık attın ama sesin sis tarafından yutuldu, yankılanmadı. Birden eski, yıkık dökük bir kapı çıktı karşına. Kapının ardında soğuk bir nefes, kemiklerine kadar işliyordu. Kapıyı açtın ve içeride kendini sonsuz bir karanlığın içinde buldun. Karanlık, canlı ve hareketliydi. İçeri adım attığın an, karanlık seni yutmaya başladı. Direnmene rağmen, ellerin ve ayakların gitgide ağırlaştı. Artık kaçacak yer yoktu. O anda anladın, kurtulmak imkansızdı. Lanetin son kurbanı sen olmuştun. Zaman durmuştu, dünyayla bağın kopuyordu. Kararan görüşünle, köyün eski ruhlarının seni izlediğini gördün. Onlar seni bekliyordu, seninle sonsuz bir karanlıkta birleşmek için. Sabah olduğunda köyde sadece sessizlik vardı. Toprak, ağır ağır eski haline dönüyordu. Jandarma, köyün olduğu yere geldiğinde karşılaştığı şey, sadece düz bir toprak parçasıydı. Ne ev, ne insan, ne de yaşam belirtisi vardı. Sadece o koku, hafifçe rüzgarla savruluyor, havada asılı kalıyordu. O koku, hala oradaydı, sonsuz bir lanetin nefesi gibi. Ve eğer bir gün, o garip kokuyu hissedersen, sakın yaklaşma. Çünkü orada seni bekleyen bir karanlık var. O karanlık, seni içine çekecek ve sonsuza dek kaybolacaksın. Unutma, bazı yerler unutulmaz, bazı lanetler ise asla son bulmaz. Buraya kadar geldiysen, videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiysen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bir de bir hatırlatma, bu video iyi bir etkileşim alırsa haftaya da bu seriden gelir. Haftaya bayram nedeniyle yayınlamaya pek seri bakmıyorum. Ama iyi bir etkileşim alırsa bakılır. İyi günler.